Merhabalar. Yine biri demiş ki defansa 0-3 atamazsın demiş. Bakalım atabilecek miyiz? 4 hak veriyorum kendime. Çünkü hak belirtmemiş. Hop. Girdi. Girmedi. <laughs> Acaba girecek mi? İnşallah ya. Bak deprem ben net atarım da işte. Defans var. Adam 70 vuruyor. 70 70. Haydi buradan biraz. Şöyle deneyelim. Ah, ah girmedi ya. <laughs> Son iki hakkımız kaldı. Ruben Dias. Silmek istemem. Showtime çünkü. Yani Showtime değil ki işte. Güzel bir defans çünkü. Beraldo. Hadi ya da Beraldo'yu silebilirim. Aha girdi. Hop girdi. Bu görevi de tamamladık. Silmiyorum. Devam ki. Yorumları bekliyorum.